Herkese merhaba arkadaşlar. Ben birçoğunuzun bildiği üzere Zizo.
No inhibition, no fear. How deep is your love? Is it like the ocean?
Medusa makyajımdan sonra artık videoyu izleyen gerçek yılanlardan dolayı mı bilmiyorum, nazara geldim büyük ihtimalle ve haftalarca yatakta hasta yattım. Bu yüzden video çekecek değil, video çekecek, elimi kaldıracak en ufak bir enerjim dahi yoktu. Hala sesimde bazı pürüzler var. Hala tam iyileştim sayılmaz ama video çekecek kadar kendimdeyim. Daha fazla arayı açmak istemedim. Bugün sizlerle birlikte şu güne kadar, şu güne kadar dediğimden kastım şu ana kadar hiç yapmadığım renkte bir makyaj yapacağız. Bugün sapsarı olacağız arkadaşlar. Ay, enerjiyim. Niye bilmiyorum, mutluyum. Bu sefer gerçekten yani mutluyum. <laughs> Sanki diğer seferler şeymişim gibi. Hiç uzatmadan başlamak istiyorum. Artık biliyorsunuz yani neredeyse bütün makyajlarımda kullandığım MAC'in profesyonel makyaj paleti. Hiç uzatmadan şuradaki açık sarıyı alıyorum ve hızlıca göz kapağıma uygulayacağım şimdi. Ya aslında toz atmasa, tozutuyor, aşırı tozutuyor. Toz atmasa aşırı güzel bir palet. Pigmentasyon diye ama aşırı tozutuyor. Hani bu sorunu çözseler onda onluk bir palet yani. Bu arada fark ettiyseniz kaşlarımı gittim incelttirdim. Çünkü TikTok'ta artık hani hem Aleyna Beyaz Gün'de dediği gibi hem popüler hem de kültürlü olduğumuz için popüler kültürün kölesiyiz. <coughs> İnce kaş efekti çıktı, viral oldu ve herkes deniyor. Ben de denedim, denemem dedi, bayıldım. Ama maalesef o kadar çok inceltemedim. Hani o sadece bir çizgi kalıyordu. Artık bu kadar max oldu. <laughs> Annemin ilk tepkisi şeydi. Kayalara benzemişsin. Kaya da bir şey anlamına <laughs> geliyor. Onu burada söyleyemem. Çok başka bir şey anlamına. Ay ne enerji kız. Neyse çok uzattım. Şu şekilde sadece göz kapağıma bu arada. Şu katlanma kısmına ortalara girmeyeceğim. Çünkü oralarını başka bir şey yapacağız. Gözümüze yine sim dökeceğiz. Biliyorsunuz artık yani bütün makyajlarımın vazgeçilmezi sim dökmek. Şöyle bir fırçayla da daha koyu renk, bu direkt turuncu sarı bile değil. Bunu alıyorum. Tozutma, tozutma. Yalnız pigment harika gerçekten. Biraz egzotik bir makyaj olacak. Hani böyle normal gündelik ya da düğün makyajı gibi olmayacak. Yani bu bildiğiniz model.
Baskına uğradım. Ablamın durup dururken gelip koltukları düzeltme takıntısı <laughs> var. Neyse. Ne diyordum ben zaten? Son dediğimi unuttum. Ha, bu bildiğiniz model makyajı olacak yani. Onu da şöyle gördüğünüz gibi bu turuncu rengi de daha böyle içlere girerek uyguluyorum göz kapağıma. Bu arada yine ilk önce bu gözüme uygulayacağım. Ondan sonra bu gözüme geçeceğim. Bu gözüm hani far kısmı neredeyse bitti. Şimdi yine L'Oreal Paris'in açık, hani açık dediğim bildiğim beyaz kapatıcısını alıyorum şöyle ilk önce elime. Harika bir kapatıcı bu arada. Ve nerede benim kapatıcı buradan? Buradan. Fırçam. Artık fırça demeyi de unuttuğumuza göre. Şöyle şuralara geçeceğim. Şöyle gördüğünüz gibi uyguladım fırçayla kapatıcıyı göz kapağıma emdiriyorum. Bu arada ben esmer olduğum için kendime bu tarz açık tonlardaki renkleri yakıştırıyorum. Kendi egoistliğimden mi kaynaklı bilmiyorum <laughs> ama gerçekten yakıştırıyorum. Ay, esmer demişken arkadaşlar, bak şimdi esmerden nereye bağladım. Gerçekten bu arada kuduruk ex'ten daha korkunç bir şey varsa o da kuduruk ex'in kuduruk en yakın arkadaşıdır. Yani sanki annesine kötü bir şey yapmışsınız gibi size karşı nefret ve kin besleyen ve asla hani konuşmadığınız o kişiyle birlikteyken daha hiç konuşmadığınız kişinin siz o kişiyle ayrıldıktan sonra size beslediği o düşmanlık korkunç. Abi sanki gitmişim annesine <laughs> almışım gibi kuduruk ya. Ay yok, bu olayı anlatmam lazım. Videolarımı izliyor çünkü. Geçen dediğimde dün akşam oluyor bu olay. TikTok'ta Exim Live yayındaymış. Şimdi ben yayınlara giriyorum ya, böyle çeviriyorum onları üste doğru. Bir anda onun yayınına girdim. Girmemle yanında da arkadaşı vardı. Zizo işte kullanıcı ismimi okuyor, yayına girdi. Falan. İşte çık yayından falan. Ya köpek, ben zaten sana bakmaya meraklı değilim. Maymundan 5 dakika önce doğmuşsun. Ne anlatıyorsun? Ay çok ayar <laughs> oldum. Ay. Bir de diyorlar ki hay videolarıma, YouTube videolarıma dislike atıyormuş. Ya köpek, senin dislike'ınla videolarıma bir şey mi olacak benim? Hani mümkünse sen dislike at zaten. Zevksiz. Ay. Bunu da izleyip izleyip kudur. En azından hani bir amacın olur kudurmak için. Boş yere kudurukluk yapmış olmazsın. Bunu da paylaşacağım. Bu kısmı da paylaşacağım. Fanımsın fanım. Gerizekalı.
Yemin ederim hayatımda bu kadar oksijen israfı bir insan <laughs> görmedim ben ya. Abi niye, hani amaç ne? Bak gerçekten umurumda değil. Ama insan bir süre sonra diyor ki ne yaptım ben buna, ne yaptım? Annesini mi aldım kendime, ne yaptım sanki, ne bu tepkiler? Şaka gibisiniz. Ay ben bu arada burada sallamaya başladım. Makyajı unutuyorum. Şöyle turuncu bir tane eyelinerım var. Onu şu kısma bu şekilde geçeceğim, işte göreceksiniz. Şu an ışıktan dolayı belli olmuyor. Fakat şuraya yarım bir çizgi geçtim arkadaşlar. Şimdi gözümüzün şu beyaz kısmına beyaz far geçeceğiz önce. Gördüğünüz gibi burası böyle oldu. Şimdi ben ilk öncelikle şöyle sarı bir sim çıkardım. Hani bildiğiniz hardal rengi. Ama şu an şurada bir tane turuncu renkte bir sim gördüm ve aşırı gözüme battı. Onu da mı kullansam? Aşırı iyi bir turuncu. Hangisi daha çok uyar ki bakayım. İkisi de uyar gibi geldi. Ben sanırım karıştıracağım. Karıştırsak mı? Neyse dur bitiriz. Bitiriz. Evet. Bitiriz. Şivem kaydı. Kendi konuşmama döndüm bir an. <laughs> Bitirelim. Öyle karar veririz. Tekrar bu fırçayı alıyorum ve tekrar az önceki şu iğrenç hardal <laughs> sarısını fırçama alıyorum. Bu arada nefret ediyorum ben bu tondaki sarılardan. Hani bunlar yine okey ama bu çok kötü. Şu dış köşeleri biraz daha büyütmek istiyorum ki makyajımız daha boyutlu dursun. Şu kaşlarımın biraz daha şeyine doğru çıkacağım. Ya gözüme hardal fırlamış gibi oldu. Niye böyle? Bu arada bu videodan sonra aklımda söylemeyeceğim. Çünkü söyleyince bu videoyu bir yapıp paylaşıyorum. Sonra diğerini çekemiyorum. Umarım çekebilirim bu arada. Umarım bu videoda enerjimi tüketmem. Evet. Kesinlikle bu arada iki simi birden koyacağım yani. Şimdi öncelikle sim primer'ımızı alıyoruz. Şöyle gözümüzün beyaz kısmını uygulayacağım. Bayağı sürdüm. Niye bayağı sürdüm? Hiçbir fikrim yok. Bir şey olmaz. Evet, bayağı sürdük.
Bayağı sürdüğümüz için de bayağı gözümün içine girdi yani. İlk önce sarı olan simi alıyorum. Abi çok güzel bir sarı bu arada gerçekten. Tam böyle limon kabuğu. Bu sarı patladı arkadaşlar yani. Bildiğiniz şu an bizim bir tarafımızda patladı. Belli olmuyor hiçbir şekilde. Şimdi turuncu olanları alalım da. Ya bunları açmak o kadar zor ki. Heh. Şükür. Bir bakayım ne olur sen güzel çık. Ve gözümüz yani şu an bildiğiniz turuncu. Portakal dünyası. <laughs> Ama düzelteceğiz. Düzelteceğiz. Böyle kalmayacak. Renklilik gelecek. Şu an çok renksiz duruyor. Renksizden kastım tek renk gibi duruyor. Ama düzelecek. Şimdi az önceki fırçamı tekrar alıyorum. Ve şurada neon bir tane turuncu var. Onu alıyorum fırçama. Sonra temiz bir fırçayla da buradaki neon sarıyı alıyorum. Toz atma, toz atma. Şöyle gördüğünüz gibi bayağı egzotik bir makyaj yaptık. Yani bayağı egzotik oldu. Şimdi bir şey arasında kararsızım ama ilk önce bir eyeliner çekelim. Golden Rose'un bu harika eyelinerıyla upuzun güzel bir eyeliner çekeceğiz. Şöyle bütün gözümüze komple bir eyeliner çektik. Bunun üzerine de turuncu eyelinerle geçeceğiz. Az daha simini döküyordum her yere. Şöyle iki taraftan eyeliner'ı çerçeveledim. Şu an yine ışıktan dolayı pek belli olmuyor da. Yani bayağı neon bir şekilde bu arada tırnaklarımın gözümle uyum. Şimdi aynısını bu gözüme de uygulayıp kirpiklerimi takıp geliyorum. Evet, bu gözüme de uyguladım. Resmen fosforlu kalem gibiyim şu an.
Şimdi ilk önce ten makyajımızı yapacağız. Ondan sonra göz altlarımızı yapacağız. Direkt şeyle başlayacağım. Chanel'in bu fondöteniyle Kiko'nun bu koyu renkteki fondöteni karıştıracağım. Çünkü bu aşırı iyi bir fondöten ama ten rengime bir tık açık. Onun rengini dengelemek adına Kiko'yla karıştıracağım. Ve yine bayağı koydum elime. Neyse, bir şey olmaz. Artık alıştım. Allah. Bir şey de bir kere de bir videoda bir şey kırıp dökmeden şey yapsam, videoyu tamamlasam şaşıracağım. Bayağı yanlışlıkla bayağı koydum ama ya. Şöyle bütün yüzüme güzelce fondöteni yaydırdım. Göz altlarıma her ne kadar tam bir Hailey'ci olsam da Selena Gomez'in kapatıcısını kullanacağım. Çünkü çok güzel bir kapatıcı gerçekten. Hani Selena'ya çok bayılmam ama kapatıcısının hakkını da yedirmem. Bana göre çok, pardon bana göre az, size göre çok bir şekilde kapatıcımı uyguluyorum. Sonra bana niye ürün yetmiyor? Niye acaba? Acaba niye? Bu arada yani Hailey'ciyim dediysem de şöyle diyeyim. Ben Selena Gomez'in şarkısıyla büyüdüm. Şarkılarıyla büyüdüm arkadaşlar. Ama ve lakin hani olaylardan sonra Hailey'nin tarafını tutmaya başladım. Çünkü Selena, hani Selena eniştecilik yapmış ya sözde Hailey. Onların ilk öncelikle öyle bir arkadaşlığı yoktu arkadaşlar. Hani eniştecilik olacak bir arkadaşlıkları hiç olmamıştı. Ha, Hailey Justin'in fanıydı falan, o meseleler ayrı. Ki kız aşırı ikonik bir hareket sergiledi. Yani hayran oldu adamın karısı olarak. Yani tam olarak benim yapacağım bir şey bu. Hani dergisiyle falan fotosu var evet. Ama yani o dönem hayranıydı. İleride evleneceğini bilemezdi sonuçta. Ve hani kim olsa şimdi herkes bunu bir kabul etsin. Hayranı olduğu adam gelip dese ki işte seni seviyorum falan. Koşa koşa gideceksiniz. Hiç boşuna Hailey'e burada bok atmaya çalışmayın. Selena hani o dönem bir tepki verseydi haklı olabilirdi. Kendisi daha önce en yakın arkadaşı Taylor Swift'in eskileriyle oluyordu. Hani kendisi de sütten çıkmış ak kaşık değil. Bu yüzden de asla hani Selena Gomez'in hani bu demek değil ki tabii ki de o Taylor'a yaptığı Hailey de ona yapabilir. Bu o anlama gelmiyor ama dediğim gibi Hailey ile onların aralarında ciddi bir arkadaşlık yoktu.
Ve hani Amerika'da bu tarz olaylar çok normal karşılanıyor. Hani bizim abarttığımız, hani bizimden kastım Türklerin abarttırdığı kadar bir drama yok aslında orada hani bu konularla ilgili bu Justin, Selena, Hailey üçlüsü değil de hani endişecilik konuları falan filan. Ha, savunuyor muyum bu olayı? Hani arkadaşın ex'i asla, asla, asla. Ama yani ortada Hailey'nin dramasında böyle bir şey yok. Ve Selena'nın şu an çok iyi giden bir ilişkisi var. Sevgilisi dünya çirkini. Orası hani kesin. Ona diyecek bir şeyim yok. Ama yani mutluysa kimseye bir şey demek ki kadın hani zekice davranıyor. Bilerek çirkin biriyle oluyor ki herkes beğenmesin. Bir tek ona özel olsun. Ki bu arada niyeyse asla güven vermiyor çocuk ya. Bence Selena'yı boynuzluyordur, orası <laughs> ayrı da. Bu tamamen içgüdü. Selena'nın hani yıllar önce tepki vermeyip yıllar sonra tepki vermesi bana çok ezikçe geliyor ve Selena'nın toksik fanları, hepsinden nefret ediyorum. Ben hani paragraf paragraf Selena'nın fanlarıyla kavga ettiğimi hatırlıyorum. Hani o sıra bir de İngilizcem de aşırı zayıf. Gidiyorum Translate'ten, çeviriden yorumunu çevirip ona İngilizce yanıt veriyorum falan. Aşırı şey ya. Hailey gidiyor rastgele bir post atıyor, tamam mı? TikTok'ta veya Instagram. Selena'nın fanları Selena kalp Justin yazıyor. E ne oldu sen bunu yazınca? Hani Selena ile Justin barıştı, Hailey kudurdu falan mı? Ne kurguluyorlar hani o iğrenç dünyalarında bilmiyorum ama çok gerçekten korkunç. Yani toksik fanlar, anladın mı? Zaten Selena'yı da kötü yapan şey hani Selena'yı tanımayan insanlara Selena'ya ön yargı beslemesinin en büyük sebebi bu toksik fanları. Hani siz Selena'ya bu şekilde iyilik yapmış olmuyorsunuz. Bella var mesela, Abel'le ortak ex'i olan. Doğru mu söyledim? Evet. Gidiyor onun filtresiyle şey yapıyor. Story falan atıp yeni bir algı yaratmaya çalışıyor. Bella tabii gram takmamış kraliçe. Kaldı öyle kendi kendisine Selena. Hani gerçekten Merve Boluğur vakası gibi bir şey yaptı. Şimdi manitasıyla toparladı gibi az çok psikolojisini. Ama gerçekten o dönemler çok kötüydü. Hani sürekli takip ediyordum çünkü ben hani hastasıyım yurt dışındaki dramaları aşırı yakından takip ediyorum ve bunları tamamen yurt dışındaki haberlere, makalelere göre değerlendirerek söylüyorum. Asla bizim bu Türklerin TikTok'tan Selena işte Hailey'e basar, Hailey'e basar falan Nefessiz kaldım. TikTok'larından yola çıkarak söylemiyorum. TikTok'tan tanıyanlardan da değilim. Bu dramaları yıllardır takip ediyorum ve tamamen yabancı kaynaklardan gördüklerimden yola çıkarak bir şeyler söylüyorum. Çok uzattım. İlk öncelikle gözümün içine Flormar'ın bu göz kalemini uygulayacağım. Numarası 103. Şöyle, ay bu arada aşırı iyi. Gerçekten aşırı iyi bir kalem. Şu şekilde gözümün içine <laughs> mavi göz kalemini uyguladım. Şimdi buradan şu artık içini çıkardığım maviyi alıyorum şöyle bir fırçayla ve dağıtarak buralara göz altıma uyguluyorum. Mavi ile turuncu hani aşırı zıt renkler olmasına rağmen bence aşırı iyi bir kombinasyon oluyorlar birlikte. Daha açık bir maviyle de, neon bir maviyle de şu göz pınarlarımı biraz renklendireceğim. Şöyle tabii diğer mavinin yanında pek belli olmadı ama olsun. Çok önemli değil zaten. Şu göz altlarımı tekrar kapatıcı fırçamla bir dağıttırayım. Böylelikle göz makyajımız tamamen bitti. Şimdi burun kontürü uygulamayacağım. Zaten biliyorsunuz ben burun kontürü uygulamayı sevmiyorum. Sadece çok gerekli olduğunda. Şöyle kontürle cilt tonumu eşitledim. Hiç uzatmadan Rare Beauty'nin allığını kullanacağım. Yani az önce Selena'yı gömüp gömüp ürünlerini kullanmam da tam benlik hareket. Ama yani ürünleri harika şimdi. Özellikle de allığı. Zaten bunlar viral olan ürünler. Ve ben viral olan her şeyi alma hastalığına sahip bir insanım maalesef. Çok fazla pigment veriyor. Şimdi yine matruşkalara benzeyeceğiz. Tam bir festival makyajı oldu bu arada yani. Bunu yap festivale git yani. Şu azıcık burnumun ucuna yapayım dedim. Çok kötü <laughs> oldum. Neyse bir şey olmaz. Şimdi göz altlarımıza baking yapma zamanı. Şu üstümüzdeki pembeli en azından biraz da olsa atar.
Şimdi biraz bunun pişmesini beklerken dudak kombomuzu yapalım. Aslında bu makyaja nasıl bir dudak kombosu gider gerçekten hiç bilmiyorum, düşünmedim. Çünkü pembe asla hani gitmez. Turuncumsu gibi bir dudak kombosu yakışır mı acaba? Şu ayna bir de dursa yerinde düzgün ya Rabbim. Şöyle bakayım. Kahverengi bir kalemle ilk önce dudaklarımı çerçeveliyorum. Budur. Ve ardından nude tonda bir rujla içini dolduruyorum. Tabi bize yeter mi? Asla. Biraz ışıltı gerek. Bu yüzden kahverengi simli bir lip gloss'la üzerinden geçeceğiz. Şöyle dudaklarımız tam makyaja uygun oldu bu arada yani. Ne eksik ne fazla, tam. Şimdi hemen göz altlarımızı dağıtalım. Şöyle yüz makyajımızı da tamamladık. Pardon. Tek eksiğimiz şu ayna, artık elimde tutayım ben. Bu arada taş falan da ekleyecektim ama yeterince parlak bir makyaj yaptığımızı düşünüyorum. O yüzden gerek duymadım. Gözümüze, yüzümüze tek highlighter kaldı da. Niye bulamıyorum şu an? En son kardeşim kullanmıştı. Hah, buradaymış. Kiko'nun bu pembe highlighter'ını kullanacağız. Şöyle makyajımız gördüğünüz üzere bitti. Ben şimdi hemen bir gidip geleyim.
No inhibition, no fear. How deep is your love? Is it like the ocean? What devotion are you?
Ve makyajım bitti. Gerçekten hani makyajın o kadar harika bir aurası var ki bayıldım ve tırnaklarımla da çok uyumlu oldu. Umarım makyajımı beğenmişsinizdir. Videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum.